Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün P U B G'de yine kolla oynuyorum. Kolla inşallah yine güzel oynayacağım. Arapların içinden geçeceğim yine. Önceki videoda dediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Arapları mahvettik. O videoda izlemeyi unutmayın. Like sayısı güzel geldi o videoda. Yaklaşık bir on like mi ne geldi yanlış hatırlamıyorsam. Hatta şuradan ben o videoyu da televizyonumdan açacağım. Bakalım. Yazıyoruz buraya. Abi hop ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şuraya yazıyorum ben. Hmm, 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 hmm. Yazıyorum. Hadi.
Neyse bu oyun biraz efsane oynayayım da.
Arkadaşlar biraz takıma geldiğim için. Bir saniye. Şöyle yapalım. Oyun sesini kısacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Ee, şöyle.
Gel gel gel.
Önceki videoda söylemişsinizdir. Oyun sesini lütfen kapat diye. Kapattım. Yorumlarınızı da okuyorum bu arada.
Dur dur kalite var kalite. Tamam tamam tamam.
Bir saniye şunun sesini komple
He.
Gel abi Kasım abi.
kapatayım.
Ya, Yallah Bekir aldı abi ya.
<laughs> Çullu gibi amına.
Ha, komple kapattım, bunun sesini duymuyorum. Şimdi ee, hop buldum buradan. on iki aboneyiz. Videolarımız toplam izlenme sayımız e, otuz iki ve kırk yedi üçüydü lan. Güzel, idare eder. üçten kırk yedi izlenme güzeldir. Bu arada ben atlatmıyorum, onlar atlatıyor. Ve nereye gidiyoruz biz? Gronos'a doğru gidiyoruz herhalde. Okey, Gronos güzel, güzel mekandır. Şöyle indirdik şimdi. Kollarla oynaması arkadaşlar cidden yani sizin düşündüğünüzden daha zor, emin olun ki. Harita yine olmadı benim. Söyleyeceğim ki arkadaki evleri alayım. Onlar hepsi benden uzak bir yere atlasın. Güzel. Şu evi alırız. Bizim kedi arkadaşlar kusura bakmayın miyavlıyor şu anda. Hop şunları biz bir basalım. Al şuradan da el bombasını. Artık kedinin bu şey miyavlamasını da inşallah şey olmaz yani, rahatsızlık duymazsınız. Oy benim silahım. Arapları ben bu silahla yok ettim. Bir daha bu silahla yok edeyim mi arkadaşlar be? Az kalsın o videoda yine burada ölüyordum. Yani aynen tam şurada ölüyordum burada. Adam bana ne çaktı be pompalıyla. Helal olsun yalnız adama. Ben tebrik ettim arkadaşlar. Türk mü yabancı, yabancı mıydı bilmiyorum ama helal olsun. Gayet güzel vurdu. Tam oturtturdu böyle. O mermiyi ben hissettim yani. İçimde hissettim arkadaşlar geldiğini. Ben adamın elinde M dört falan vardır diye düşündüm. O yüzden dedim hadi dalayım. A K yakındı. A K mi vardı o zaman elinde? Hangi silah vardı hatırlamıyorum.
Ben bir de arkadaşlar video çekiyorum. Videoyu iki üç gün böyle iyice bir izliyorum. Detaylara bakıyorum. Öyle yayınlıyorum. Mesela siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ve bu videoyu hemen bugün de atabilirim. Hiç, yani bir kere bakarım, başka da hiç bakmam, atabilirim. Bana belli olmaz. Hop şuraya gidelim biz bir. Ne işareti verdi o? beş elli altı var işareti verdi. Allah'ım çok önemli şu anda beş elli altı. Aa! Yerde bir yerde Uzi vardı. Ben bir yerde Uzi görmüştüm. Hatırlıyorum ben. Niye almadım ki Uzi'yi? Böyle adamlar ateş ediyor. Ben bir gideyim mi oraya doğru? Ya. Aa. Ateş etmiyor. Ya sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin ya? Arkadaşlar şunu şöyle birazcık daha yukarı doğru. Heh, şimdi oldu. Ya emoji şeyine basıyormuş. Onları oradan alacağım da direkt oraya en yukarıya koydum aslında da. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şuradan yedi altmış iki alırım. Abi A K'yi alırım ben ya. İşte A K'yi alınacak yerler bu yerler. Dürbünüm olsa çok daha güzel olurdu ama A K'yi böyle A K'ye pardon D P'ye dört x takacağım. Arapları yok ettiğim gibi. <laughs> Her defasında diye getireceğim arkadaşlar bunu. Artık bir şeye başardığım bir yüz videoda bunu söylerim. Merak etmeyin yani. Belki de yüz yedi video. Tabii o, o, oraya kadar devam edebilirsem. Ya birader arkamdan gelmeyin yani. Niye geliyorsun ki? Git başka bir yere, Allah Allah. Bak yürü. Şimdi rushlayalım artık. Onlar konuşuyorlar kenarlarında. Aa, aa arkadan bizim elemanı sıkıyorlar. Bizim elemana döşediler bu arada. Gördüm. Sen kime sıkıyorsun lan oradan? Yat aşağı oğlum, yat. Yat aşağı. Yat aşağı, benim arkadaşıma kimse sıkamaz. Gel birader gel gel, aldım ben bunun aklını. Bu var ya. Bu tam bir... Buna şey derler. Siz anladınız arkadaşlar, ben söylemeyeyim şimdi, videodayım. Sizi, seni gidi gerizek. Oy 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 oy. Abi haritayı lootlamış. Benim loot yapmama gerek yok yani. Bu Allah razı olsun bana getirmiş yani. At şunu bir ya. Bizim iki numaraya baydılar, eyvah eyvah. Abi altı üçe çekeceğim. İnşallah kötü bir şeyle karşılaşmam gibi bir umudum var. Bakayım. Güzel ya, o kadar fena değil. Yani o kadar kötü değil yani. Ee, iki numaraya doğru yardım etmemiz lazım. Ee, onlar neredeler? Onlar Mise'nin oradaki evlerdeler. Oo, ben hemen onları şurada sanıyordum. Kedi bir sus artık. Videodayım. Anla artık halim. Onlar Arapların içinden geçiyor bu arada onlar da. Oo, bizim dört numara adamların var ya, ters yüz etti, siz anladınız yani. İçinden geçiyor. Yardıma gidiyorum ben onlara doğru. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yardım etmezsem sıkıntı olur. Ama gerçi onlar hallettiler. Takımı çok hafif açsam ki şöyle on. on.
Bir de önündeki botu vuramadın.
Ee, neyse boşver kapat. Şaka maka kaç kitimiz var bizim? İki kitimiz var. Eyvah, kit sıkıntısı çekeceğiz. Çok sıkıntı çekeceğiz demek kitten. Yalnız D P'lerine koydum adama be. Adam var ya, nereden geldiğini anlayamamıştım merminin. Şöyle yapalım. Güzel. Bu kadar mermi yeterlidir. Şöyle tep... Aa, kastı. Çok kastı. Adam olabilir yakınlarda. Evet, şuralardan ateş geliyor. Böyle Red Bull başkanı vurdu. Aa, Araplar. Nerede bunlar? Abi, Araplar gitti mi? Ne yaptılar? Anlamadım ki hiçbir şey. Gir eve ya, gir eve gir. Ne oldu belli değil burada arkadaşlar. Boş verin siz burayı. Bana güzel çaktı adam da. Yani helal olsun, güzel koydu anlamın ortasına. Az kalsın öbürkü dünyaya gidiyordum yani, yolcuydum arkadaşlar. Kıl payı direkten döndük diyebiliriz. Anlamadım, bir anda adamlar öyle bir sürdü ki araba üstüme. Kafama rezon düşmez umarım. Girdim eyvallah. Of, son saniye. Attık eve kendime. Hayır. Ya böyle küçük hatalar yapmayın ya. Abi dört numara gitti, geçmiş olsun. Onu kurtaramam ben. Evimin yanına rezon düştü. Abi bitirdiler bizim elemanı direkt. Direkt bitiriyorlar. Onlara karşı öyle bir oynayacağım ki. Bak. Heh, şu kırmızı alan biraz ittir sonunda. Tırmanmam açıktır değil mi? Aynen. Bak. Bu salakları öyle bir oynayacağım ki ben. Neredeydi bu salaklar? Lan. Oyun acayip kasıyor. Oyun acayip kasıyor. Bir şeyler oluyor oyuna. Televizyon kapattım. İnternette olduğu için belki internetten oradan kastırıyordur. Ee, kankam adamlar nerede ki?
Var düve.
Bu arada şimdi ben geri kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mikrofonu hiç açmayacağım. Bir defa daha şansımı deneyeyim dedim de yok. Çok bağırıyor adam ya. Acayip bağırıyor. Sağır olduk lan. Ee, ya şimdi sizi ana yemediniz. Ben sizi gördüm.
Yat lan aşağı. Yat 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 yat. Yardıma geldim. Yardıma geldim. Yardıma geldim. Yardıma geldim. Sıkıntı yok. Hadi hepimiz birlik oluyoruz. Hepimiz birlik olacağız burada. Arapları var ya, doğduklarına pişman edeceğiz hadi. Kafasına vurdum. Kafasına kafasına vurdum. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Şurada şurada şurada. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Arkamdan bot mu sıkıyor ya? Nerede o? Abi sıkmıyor. Ateş etme tuşum çalışmıyor. Lan bu ne? Sen ciddi misin ya? Bir tane bot vuramıyorum. Lan adamlar ölmedi mi? Ee, yardıma gelemem size bu arada. Alan dışılar. Ha. Şu adam mı? Yo, ceset. Arkadaşlar siz onların lootunu yapın bari. Ben bir şey yapamam ya. Buradan vallahi hiçbir şey yapamam onlara. Lootlarına giderdim normalde de. Bot bana var ya bir kit falan getirmiş oldu ya. Kitim yok hiç. Helal güzel. İki kit iki enerji güzel oldu, aldık. İyi. Hmm, şimdi alana doğru gideceğim. Burada D P spreyi çok güzel attım. Şu anda he-, herhalde bir üç yüz dört yüz hasarımız vardır diye düşünüyorum. Bayağı iyi vurdum yani oradan D P spreyi. altı x deneyecektim de altı o kadar iyi değil arkadaşlar. Yani altı da güzel ya D P'de. Ya ben dördü daha çok seviyorum. dört bence daha iyi altıya göre. Bunlar bizi şey yapanlar, beni tarayanlar arkadaşlar. Onları ne yaptım ama yine bir Arapları yok ettik. Bu sefer başka olmayacak ama. Videonun başlığı artık videonun kaderine bağlı. Bir kill daha almam lazım en azından. Açıyorum.
Şerefsiz, ben bunu kadar yatak birisini görmedim ya.
Ya abicim ben niye araçtım siz küfür ediyorsunuz anlamadım ki ya. Açmayacağım mikrofonu falan bir daha. Açarsam şey olayım, tövbe estağfurullah ya. Yeter da. Ne zaman açsam hep ağzına bir küfür, hep ağzına bir küfür. Bu nedir kardeşim, saygısız ya. Yeter. Baktık ya. Abi arkamda da adamlar var, eyvah. Durdu burada birisi. Baba bak. Yat aşağı.
Bak bak burada bir yerde. Selamun aleyküm. Abi acil hızlı loot. Hızlı loot, hızlı loot, hızlı loot, hızlı loot. Okey güzel, hadi gir. Hadi girelim şuradan alana. Giremiyoruz mu? Eyvah. Atla aşağı, atla aşağı. Can gidecek birazcık ama bir şey olmaz. Gitmedi. Güzel. Bayağı artık lootumuz oldu ya. Hani haydi bakalım. Dördüncü killimizi de aldık. Son bir kill daha alalım. Hadi. O birinci killini ben almak istiyorum. Ya sürekli alanı başka bir yere verip duruyor ya. Hmm. Temiz gibi etraf ama sessizliğe inanmamamız lazım. Gir kankam şu evlere. Gir gir gir. Gir boş ver buradan. Oo adam vurdu bizimki güzel. Bizim ama güzel ya. Ben sevdim takım arkadaşlar. Takımın toplam kili kaç olacak acaba onu merak ediyorum. Bir almışızdır herhalde on kill takım, toplam olarak. Hemen on on bir kill almışızdır. Ee, hmm, neredeler? Adamlar nerede? Adamlar nerede lan? Burada bir yerde bu arada adamlar. Soldan bir açı arayacağım da. Aa, adamlar nerede? Onu görsem bir. Oyunlarda bir takılıp duruyor. Sinirim bozuluyor ya. Hemen oradan girdi. Ben de buradan girdim. Hadi giren giren herkes birbirine girsin. Aha lan lan lan. Adam görüyorum. Aha kilimi çaldı. Sen onun kafasına bayağı vurmuştum. Oyun takılıp duruyor arkadaşlar. Bu Wi-Fi'den dolayı büyük ihtimalle ya. Ben ayarlayacağım onu. Bir dahaki videoda arkadaş takılmayacak. Bunu ayarlayacağım. Bir şeyden dolayı takılıyor da. Evet. Son üçe üç kaldık. Büyük ihtimalle. Kankam bak. Neredeler? Burada burada burada.
Baygın. Al şunu kapat. Şunu çek. Bitir bitir bitir, çok güzel. Onun arkadaşları da var bir yerde. Çık şunun tepesine. Çık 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 çık. Şurada dur. Ee, gördüm. Aldım onu da. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım. Hop, bizim eleman gitti. Bizim ikiyi vurdular bir yerden. Yes be! Yat oğlum aşağı. Yatın lan aşağı. Yatın aşağı. Yatın aşağı. Oo, yedi kill almış. Benim de altı killim vardı. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yatın lan. Yatın lan. Yatın lan. Hepiniz yatın lan aşağı. Bu nedir ya? Arkadaşlar adam akıllı bir şey daha olduk. Güzel kill aldık. Bu arada sekiz yüz otuz dört hasarımız varmış. Gayet güzel. Kötü başladık, güzel bitirdik. İyi. bin yüz dokuz yani toplam takım kill rekoru arkadaşlar on yedi kill almış takım boyunca. Harika. Buradan takımı alkışlıyorum. Ve e, takım olarak da hasarımız bin dokuz yüz kırk üç, iki bin yüz kırk üç, iki bin altı yüz kırk üç, iki bin altı yüz yetmiş yedi arkadaşlar takım hasarımız da, yanlış hesaplamadıysam. doksan altılık bu ortalama almışım, gayet güzel ve artık videoda burada noktalayalım mı yoksa bir tur daha atalım mı? Bir tur daha atalım bence ya. Artık o turda da hemen öyle edebiliriz arkadaşlar. Garantisini vermiyorum aslında. Bu arada M dört A altı X Premium beğendim ben ya. O kadar da kötü değildi bence. Yani o kadar kötü değildi. Yani kötüydü ama çok aşırı da kötü değildi bence. Şeydeki adam çok komik değil miydi ya? Arabayla geldi, tepede durdu ya. Dürbün açtım, bir iki dakika izleyeyim dedim. Baktım oynak hareketler yapıp duruyor. Tehlikelidir diye vurdum direkt hemen. Merminin nereden geldiğini anlayamadı yazık garibim. <laughs> Hiç kimse beklemiyordu oradan çıkacağım var ya. Bakalım. Bu videoda bir arkadaşlar otuz beş dakikayı bulacak galiba. Eğer bir birincilik daha alırsak otuz beş kırk dakikayı bulur. Aa, bakalım. Evet. Son bir tur daha atalım. Şarjımız yeter büyük ihtimalle. Evet. Ee, birisi çıkıp birisi giriyor. Birisi çıkıyor, birisi giriyor. Bak kardeşim. Gronus benim en sevdiğim mekandır. Ben oraya gideceğim. Siz nereye gideceksiniz bilmiyorum. Ulan bir Rıza çıkıyor. Sonra Rıza giriyor. Tsunami çıkıyor. Ne? dört numara çıkıyor işte. dört numara giriyor. iki numara çıkıyor. Nasıl bir şeydir anlamadım ya. Vallahi oynamayacaksınız. Niye giriyorsunuz ya? Bunlar bence kız arıyor. Kız.
Evet. Beyler ben Gronos'umu atlayacağım. Siz nereye atlayacaksınız bilmiyorum ama. Her yerde falan atlayacak. Abi oraya adam atlar ya. Oraya temizleyebilirim aslında ama. Temizlenebilir bir yer ama. Bay Mustafa bizim adam bu Alpas'ta ikinciymiş ha. İyi. Güzel. Eyvallah. Lan yanlış işaretledim. Benim atlayacağım yer bellidir kardeşim. Ben gidiyorum. Geçineceğim bilerek biraz. Livikler arkadaşlar ayarlı değil onlar. Mesela kaç metre? üç yüz metre falan. Ve hızlı ineceğimi düşünmüyorum yani. Yavaş ineceğim bilerek haritamın evler olsun en azından diye. Ve öyle de oldu. Evlerim oldu en azından. Güzel. O da buraya geldi. Güzel. Atlayan oğlum buraya. İlla olmuştur. Ve çok kasıyor ya. Abi şu Wi-Fi'den dolayı kapatacağım onu bir dahaki videoda arkadaşlar. O şeyi bir şey var, ondan dolayı kasıyor bence. Onu da ayarlayacağım. Ya şunu topla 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 topla. M on altı candır. En uzak mesafede bir S H S gibi bir silahımız olmuş oluyor yani M on altı alınca. Bak bayağı kasıyor ya. Niye böyle acaba ya? Allah Allah. Üst kattakiler yine eşya yerleştiriyor. Okey. Bunlar niye böyle ya? Ya sen geleceğim de ben seni getirmez miyim D P'cim ya. Sen bana yeter ki işaret et de ben buradayım Görkem de hiçbir yere gitmedim de. Geliyorum beni bekle de. Ben seni ömür boyu beklerim D P. Bence oyunun en güzel uzak silahlarından bir tanesi. Livik'te en güzel uzak silah bence bu çünkü arkadaşlar M yirmi dört dışında ben bunu kıyaslayamam. Niye? Çünkü bu direkt taradığı an direkt bitiriyor yani. M yirmi dörtte tek hakkınız olur. Bunda birçok kez hakkınız olabiliyor yani. M yirmi dörtte tek mermiye bakar işiniz. O mermi tutmazsa işte o zaman işiniz de biter yani. Abi şöyle bir şey bırakacağım ben yere. Tamam, bu kadar mermi kalsın. Ee, hop aldım onu da. Çok güzel. Değiştir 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 hemen hızlı. Bu Grons'u hızlı loot yapalım. Oy. Bir tane botçuk mu sıktı oradan? Ya gerçek adamsa? Ha burada. Vurma. Ben vuracaktım ya. Allah kahretsin. Dalga geçerek vuracaktım. Tavalayacaktım. Oo bak oradan bir sıkıyor. Ha bir tane daha bot. Botlar bastı lan burayı.
Yat aşağı bot. Yat yat. Senin gidi bot. Ah, Görkem vursun. Bay Mustafa lootlasın. Görkem vursun. Bay Mustafa lootlasın. Ah, enayi vardı zaten burada bir tane. Güzel enayiymiş ha. Adamın lootuna bakmak istedim ben ondan vurduğuna. Hadi alsam bir şeyler. Bir şey de alamadım ki adamın lootundan. Hop. Güm. Bak. Ee, arkadaşlar bu arada sizin oyunda en çok sevdiğiniz dürbün hangisi? Ben şahsen söylemek gerekirse üç x ile altı x benim en çok sevdiğim dürbünler. M dört X X e, kesin nişancıda altı X takarım. Çünkü sekiz x'in o şeyi bana çok küçük geliyor ya. Onunla ayarlanmıyor hiçbir şey. O dürbünün kırmızı noktası. Hiçbir şey nişan alamazsın ki onunla yani. Çok küçük geliyor. O zaman altıyı daha çok seviyorum. altı M dört de yapılabilir. O da güzel oluyor altı X M dört. Ben daha demin denedim de. Benimki rezalet arkadaşlar. Mesela ben bu altı alacağım. D P'ye takacağım. Arabaya bin dedi. Lan sen kime emir veriyorsun lan? Bak burada ee, kim var? Ben kimim? Ben kimim ama hakikaten? Kardeşim ayağıma kadar araba getirir misin? Ben burada bekliyorum birader. Ayağıma kadar o araba gelecek. Ben bekliyorum burada. Hadi bakayım. Haydi aslanım. Heh, böyle akıllı olacak herkes. Herkes haddini bilecek. Kendimi mafya dizisinde gibi hissettim lan. Ayağıma araba falan yetiştiriyorum. Oh ne güzel. Yalnız bir kitle hiç şey olmadı da. Bir tane kitle oynamak da yani oyun sonuna kadar. Buranın lootunu azaltmışlar bence ya. Burası eskiden daha çok mutluydu. Burada her oyun en az bir kar veya bir M yirmi dört çıkıyordu yani. Ama artık yok. Aa, kastı yine bak. Bu iş ara ara kasıyor ya. Oh, tarıyor lan. O, o nereden çıktı o puşt? Ne, ne getirdi ha? Yat lan aşağı. Senin gibi bot. Şimdi burada diyeceksiniz ki bot vuruyorsun diyeceksiniz. Haklısınız. Bot çıktı yani karşıma. Ne yapabilirim ben yani? Gerçek adam çıkmadı diye ben kendimi şimdi burada asayım mı? Ne yapayım yani? Çıkabilir yani. Sıradan değil mi sizce? Bir bombası attık. Abi bir kitle oynaması çok zor ya. Oha. Kankam sen maratoncu olmuşsun galiba duyduğuma göre. Maşallah farkı güzel açmışsın ha. Aferin sana maratoncu. Bayağı hızlı koşuyor. Bak gelirsen patlatacağım ha. Şey gibi ağzında bomba atarım ha. Aklıma o video gelip duruyor sürekli ya.
Gel gel kankam gel. Oğlum. Ne bu, A V M mi buldun sen? Sen ciddi misin? Ya unutuldu. Bak kankam dört x'in varsa bana ver, ben sana altı x'ini. Bak. Ee, kaç x'in var lan senin, göremiyorum ki. Öyle bir koşuyor ki maratoncu mübarek. Bir de pingi de var bunun. Bak hile falan mı var diyeceğim. Korkuyorum ben bu adamdan hile mi diye ya. Bu hiç yerinde durmuyor. Oha. Helal lan. Ben adamı hayatta göremezdim ha. İki saat etrafıma dönmem lazım benim adamı görmem için. Bakayım belki kit getirmiştir bana. Kit getirdin bana alo. Bak getirmediysen hiç kutusuna bakmayacağım. Ama yokmuş gibi geliyor içime. Ya iki tane kit çıkacak ya da asla kit çıkmayacak. Dedim. Dedim. Ama kit çıksa daha çok mutlu olurum. Ver şunları ya. Ver şunları ya. El bombası el bombası aldık. Güzel. Hmm. Kankam kaç x benim var? Abi kaçta kaç kullanıyorsun? dört x'in var mı? Gerçi senin bitmez ki ona. Yazayım bari dört x'in var mı diye. Evet, kırk beş saat sonra ben bunu yazarım arkadaşlar. Evet yok galiba adamın altı x yapacak bir şey de yok. Bu arada ben bir kill oynuyorum burada. Rezalet oynuyorum ya. Ben bu adamla hayatta duramam. En kötü öleceğim. Abi çok kasıyor ya. Acilen ayarlamam lazım benim ya. Bu arada sekiz kişi kaldı. Çünkü üçü biziz. Bizim hemen alan dışında ölmüyor da. Niye ölmüyor? Hiç canı gitmiyor bunun. Aha.
Birkaç defa. Hayır. Hayır, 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 hayır. Geçtim, geçtim, geçtim. Kurtar, kurtar, kurtar. Kurtar, kurtar, kurtar. Ya kurtar. Adama bak sen ya. Adama baksan sen ya. Ölmedi. Ölmedi. Kankam pardon, kaç canlısın sen? Yani sorabilir miyim kaç canlısın yani mübarek. Kaç defa daha vuracağım ben sana arkadaşlar. Şimdi haklı değil miyim ben? Rakibi izle diyeceğim. Bize devam ediyor direkt. Abi o adam kaç canlı anlamadım ki ya. Adama kaç tane mermi attım ben? M dörtte kaç vurdum? Bir kilim var. dört yüz yirmi dört hasarım var. Adalet midir bu ya? Bırak abi, bir kilim var. dört yüz yirmi dört hasarım var. Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar böyle önce sinirleniyorum ben işte ya. Mal gibi iş yapıyorlar ya. Bir turda atsam mı ki? Atmayacağım. Tamam, bu sefer atmayacağım artık. Yeter. Bıktım. Bıktık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için aşağıdaki bulunan zil butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.